E, Nadal tarafı yani dediğin gibi soru işaretleri var.
Dönelim. Evet.
Doğrudan elenir diyemiyorsun, doğrudan eler diyemiyorsun. Ve bu çok doğal. Gelinen noktada zaten kendisinin açıklamaları genel olarak böyle.
Evet.
De Minaur maçı, yani şu maç mesela
Ya bir hafta önce kaybetti bu arada.
normal şartlarda çok kişinin aksini bekleyebileceği bir maç.
Bir hafta önce kaybetti. Ya inanılmaz bir şey bu. Yani bir hafta önce kaybettiği ve kendisinin de bence çok hani kaybetme ihtimalini yüksek bulduğu bir maçta ya o kadar hevesli, o kadar tenis oynamaktan keyif alan bir Nadal vardı ki bence işin en güzel kısmı o. Ya tabii bu arada kendi evinde oynuyor günün sonunda. Yani acayip bir destek var.
Evet.
Onun da evet evet gerçek gerçekten evinde oynuyor.
Gerçekten evinde oynuyor. Hani Mallorca falan tamam ama Madrid yani.
Evet, yani çok
Onun esas.
evi yani. Çok büyük bir bağ kurdu zaten orada baktığında.
Evet, evet.
Ee, tiebreak inanılmazdı. Tiebreak'te bence inanılmaz iyi yönetti çünkü altı iki öne geçmesine rağmen tiebreak'te De Minaur'un harika defansıyla altı altıya getirmeyi başardı De Minaur. Ama yine de yani klasik her zaman her puanı elinden geldiğince oynayan bir Nadal vardı karşımızda ve iki sette e, galibiyeti aldı.
Ben şaşırdım.
Ben de şaşırdım.
Yalan yok yani. Ben De Minaur çok iyi tenisçi.
Ben de şaşırdım bu arada.
Nadal'ın son form durumu, genel e, geldiği nokta ortada.
Evet.
Ben hakikaten çok şaşırdım. Ben sadece neler yapabilir, artılar neler olacak diye bakarken maçı kazanması ve aynı zamanda çok heyecan verici.
Çok büyük. Bakıyordun değil mi? Çok büyük başarı.
İnsan özlediğini fark ediyor o şeyi.
Evet, çok. Ya zaten e, bu hafta bence o kadar çok insan uzun zamandır hani bir maç izlerkenki coşkuyu herhalde uzun zamandır yaşamadık bu kadar coşkuyu. Çünkü onun o hani tekrar acaba geri dönüyor mu hissiyatı çok zor bu arada. Yani günün sonunda kısa vadede belki bir şeyler yapar ama uzun vadeli geri dönüyor mu'nun cevabı gerçekçi değil. Hani kendimizi kandırmayalım.
Beklenti evet işte düşük tuttukça bir şeylerin olması daha heyecan verici bence.
Evet. Daha güzel oluyor. Evet, diğer türlüsü şey.
Her, her zaman öyledir zaten.
Ama o kadar hırslı ki şu anda ya maçı kazandıktan sonra o koridorda orada yürürken bile hala yes çekiyor olması e, müthiş.
Evet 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 şöyleydi, böyleydi <laughs> koridorda da.
Bir başka hikayede bence ilk tur on altı yaşındaki Darwin Blanch'le oynadığı maç. Aralarında yirmi bir yaş, yüz on yedi gün.
Çocuk da ne kadar heyecanlanmıştı değil mi?
Evet.
Kurayı görünce.
Nasıl yani hani değil mi? Nadal'la mı oynuyorum diye böyle bir e, storiesinde paylaşım var zaten.